altmış yedinci bab, Babul mururi fil mescid. Evet, şöyle mescitten geçme, mescide uğrama babı. Haddesena Musa ibn İsmail kâle haddesena Abdülvahid kâle haddesena Ebu Burde Ebu Burde Ebu Burde ibn Abdillah kâle semi'tu Eba Burdete an ebihi anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. E burada Ebu Burde babası Ebu Musa el-Eş'ari'den rivayet ediyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki men merra fi şeyin min mesacidina ev esvakina. Bizim mescitlerimize uğrayan, bizim camilerimize gelen, ev esvakina veya çarşılarımıza gelen bir neblin, ok, mızrak ve benzeri bir silahla feli'ehud ala nisaliha, ucundan demirlerinden tutsun. La ya'kir bi keffihi muslimen, ve kendi eliyle bir Müslümanı rahatsız etmesin, bir Müslümanı incitmesin, bir Müslümanı yaralamasın. Aynı manada bir hadis-i şerif, yani mescide gelen kimsenin Müslümanları incitmemesi, rahatsız etmemesi. Birçok hadis-i şeriflerde, özellikle cuma namazı ile ilgili hadis-i şeriflerde iki kişinin omuzunu yararak e, ön tarafa geçmenin yanlış olduğunu, günah olduğunu, mekruh olduğunu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz özellikle vurgulamıştır. Bir toplantıda, bir mecliste, bir toplantı yerinde sessizce toplantı adabına riayet edilmesi önemlidir. Camilerimizde bu adab yerine getiriliyor. Ancak yine bazı iyi niyetli kimseler, mesela özellikle cuma vaazlarında ve bayram vaazlarında tam namaza yakın bir zamanda genellikle özellikle dernek mensuplarında bunu görüyoruz. Cemaat ilerleyelim, arkada bekleyenler var, dışarıda bekleyenler var şeklinde konuşmacının, hatibin, vaizin huzurunu bozan ifadeler kullanmaktadır. Yani o hava e, bozulmaktadır. Konuşma esnasında konuşmanın e, akışını değiştirecek, dikkati başka noktaya çevirecek bir takım şeylerin yapılması da konuşma adabına, meclis adabına uygun değildir. Özellikle hatip minberdeyken konuşana sus demek bile o cumanın sevabını azaltmaktadır. Yani herkesin sükunetle, huzurla dinlemesi gereken bir konuşma cuma hutbesi. Çünkü haftalık mesajlar ihtiva eden bir hutbe olmalıdır. Osmanlı döneminde hatipler özellikle Yani imamlardan farklı olarak seçilir ve cuma hutbesi özellikle e, hazırlanarak irat edilirdi. Cuma hutbelerinin bir görevi böyle baştan savma şeklinde yerine getirilmesi e, yerine cuma hutbelerinin özellikle hazırlanması, hazırlatılması, güncel Müslümanların manevi hayatını, Müslümanların günlük hayatını ilgilendiren konulardan seçilmesi ve e, cuma adabına, mescit adabına uygun ifadeler kullanılması gerekmektedir. Yani cuma hutbesi e, gerçekten İslami, e, imani, ilahi ve nebevi e, konuların en güzel şekilde ifade edildiği bir yer, bir mekan olmalıdır. Evet. E, Cuma hutbelerinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz e, konuşmanın kısa ama cuma namazının uzun olması imamın, hatibin fakih ve derin anlayış sahibi olduğuna işarettir şeklinde hadis-i şerifleri bilinmektedir.